Bu eğitimimizde eşit değildir komutunu öğreneceğiz. İlk öncelikle butonlarımızla move fonksiyonu atalım. Hemen bunları kopyalayalım. Buraya çıkış koyalım. Tamam. Input sıfır nokta sıfır on iki M V sıfır input sıfır nokta bir on beş M V iki M V sıfır M V iki Q sıfır nokta bir. Hemen bunu P L C'me yüklüyorum. Bakın ne oldu? Şu an iki e, adres de birbirine eşit olduğu için çıkışımız aktif olmadı. Bakın ne yapıyoruz? Hemen fonksiyonlarımızı atayalım, yani çıkışlarımızı. Bakın şu an görmüş olduğunuz gibi on iki ve on değerleri birbirinden farklı olduğu için, yani birbirine eşit olmadığı için çıkışımız aktif oldu. Hadi gelin burayı on iki yapalım. Hemen bunu P L C'mize yükleyelim. Bakın buraya basıyorum şu an butonuma. Çıkışımı atayacağım buraya. Şu an görmüş olduğunuz gibi ikisi de birbirine eşit olduğu için çıkışımız kapandı.